Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beşte Azerbaycan askeri modunda karşınızdayım. Çok isteyen arkadaşlarımız vardı. Yorumlarda geliyordu sürekli Azerbaycan askeri modu e, çeker misin diye. Bugün geliyor arkadaşlar. İnşallah yakşı bir video olar. Azerbaycan Hususi Teyinatlı Kuvvetler yazıyor arkamızda. E, modun yapımcısı arkadaşlar Sato sekiz. Eğer isteyen arkadaşlar olursa G T A beş mod sayfasından indirebilir. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu karşı tarafa arkadaşlar, şu dağlık bölgeye operasyon yapacağız. Görüyorsunuz roketli askerlerimiz de var. Onlar da roket atacaklar. Şu karşı tarafta, evet, oraya gideceğiz. Yalnız şu sudan geçmemiz lazım. Önce bir ben bakayım. Ne kadar kişi var bunlar. Şuradan abi dikkatlice bakalım abi. Buradan başlattığımız zaman operasyonu. Abi dağda, aha yukarıdalar. üç tane gördüm, helikopter var orada. Orada bir de kamyon gibi bir şeyler var. Şu aşağıdan birilerini göremedim daha. Dur bak, aha. Aha da buradalar.
Fuck me!
Abi başlayalım o zaman. Buradan başlayacağız. Dediğim gibi karşıya geçmeye çalışacağız. Roketler. Siz hazır olun. O tarafa doğru sıkacaksınız.
Loser.
Siviller var. Gerçi biz sivillere sıkmayız. Bizden yana sıkıntı yok. Hadi bakalım. Birini aldım. Diğerleri uyanmadı daha işi.
Time to reload!
İki tanesini aldım. Aa, bir tane burada var. Ateş ederlerse roketler ateş... Uyandılar, uyandılar, geliyorlar.
Malfunction?
Roket, roket.
No way!
Roket sık. Sık roketi. Ulan bir avuç adam geliyor, sık. Sık roketi, sık, sık.
Fight to protect!
Roket sık.
I'm reloading!
Sık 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 sık. Gönder. Aslanım benim.
So long, loser.
Gönderin, gönder. Roket gönder, roket.
Reloading!
Gönder. Gelenler var mı? Tamam, onları ben alırım.
Scumbag. Yes!
Karşıya geçiyoruz, karşıya. Kim geldi? Sık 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 sık.
Geçenler var mı bu tarafa da? Vallahi roketle çoğunu vurdu zaten. Bir roketle ben atayım. Helikopteri kaldıracağım.
Out of ammo! Fuck me!
Hadi yürüyün. Hadi buradan geçeceğiz karşıya. Hadi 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 hadi. Oğlum roketlere kadar adam var zaten öldürmüşsünüz. Buralarda dikkat. Bunlar ölü mü? Yürüyün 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 yürüyün. Yukarı doğru çıkacağız. Dikkat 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 dikkat. Buralarda dikkat. Aha da oradalar oradalar oradalar.
I do a road!
Dağıt dağıt. Sık.
Right down the red line, motherfucker! I gotta reload!
Yukarıda doğru var, yukarıda var.
Jesus Christ!
Yukarıda var. Roket roket. Roket gönder.
Find some cover!
Gönder roketi.
Fuck with me! Don't move a muscle! Fuck me!
Diğerleri de. Kalabalıklar yukarıya roket gönder. Roket gönder. Roket. Süpersin be.
Loser. I'm a
Gel benimle. Gel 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 gel. Devam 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 devam. Sıkan var. Sakin. Bir ateş etti ama yere yatanlardan mı? Aha da burada. Tamam gel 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 gel. Yukarı çıkacağız. Hadi beyler. Hadi. Dikkatli dikkatli çıkalım. Aa gelen var. Yukarıda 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 yukarıda. Sık roket. Gel benimle. Biri daha var geliyor.
Tamam mı? Bitirdik galiba. Şuraya çıkalım abi. Dikkat et, dikkat edin, dikkat edin. Bitti mi? Vallahi bir şey yok ama şu an için. O tarafa doğru gideceğiz.
Fuck me!
Yürü. Hadi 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 koşturun. Büyük bir ihtimalle bitirdik herhalde. Hadi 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 hadi. Hadi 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 çıkıyoruz hadi. Ha gelen var.
I'm loading up!
Roket roket.
Malfunction!
Gönder bir tane roket. Birine vurdum ama. Üç kişi miydi onlar ya? Biri aşağı atladı. Çık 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 çık. Buradan yukarı çıkmak zor olacak. Dur bakayım. Bir dakika dur. Oradan çıkamayız. Gelin benimle gelin. Şu taraftan dolaşacağız. Şuradan çıkacağız. Buradan çıkalım. Gel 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 gel. Tamam. Aha da burada.
You piece of shit!
Vallahi pusu kurmuşlarmış ha bize ha. Tamamdır. Bitti herhalde artık. Daha orasına çıkamayız artık herhalde. Evet arkadaşlar. Azerbaycan askeri modunda da videomuzu çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bazı yerlerde mod sıkıntı yapsa da yine ee, güzel bir video oldu. İnşallah hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.